Benim sizlerle beraber Brawl Stars oynamayı düşünüyorum. Bu e, Brawl Stars'ta benim para oynamayı ve hem de karakterlerimi tanıtmayı düşünüyorum. Ve bazı görevlerimi sizlerle beraber videoda bitir, bitirebiliriz. İlk olarak göstereceğim karakter herkeste oyun başlamadan olan Shelly'dir. Sonra Nita, bence Nita güzeldir. Yani Shelly'den sonra benim en sevdiğim karakter Nita'dır. Yani e, ben de bazı efsanevi ve süper ender, gizemli, e, başka tür destansı falan karakterler var. Shelly tam bilmiyorum ne olduğunu. Siz eğer yorumlar açık olursa yorumlara yazarsınız Shelly'nin hangi süper ender mi destansı mı, onların arasında kalıyorum. Ama Nita destansı, Colt destansı, Bull destansı, Brock destansı, El Primo destansı, Barley destansı, Poco destansı, Rosa destan, Rosa destansı. Sonra süper enderler geliyor. Süper enderlerden Jessie, Dynamike, sekiz bit, Dar, Darryl, Penny, Carl, Jessie, Gus. Bu kadar benim e, süper enderlerim var. Sonra destanslarım geliyor. Amy, Stu, Frank, Bea, sonra Edgar, Co- Colette, Lola, Sam, Sam mı? Bilmiyorum onun tam ismini. Sahte. E, bunun adını da bilmiyorum bu arada. Yeni gelen karakterlerden bilmiyorum. Yeni aldım onları daha. O yüzden ama onların isimlerini bu üç karakterin Sam'dan Sam Sade falan yazıyor ya. Bir de onun yanındaki karakterin isimlerini yorumlara yazarsınız lütfen. Mortis, Jenny, Buzz ve Juju. Bunlar da benim gizemlilerim. Dört tane gizemlim var. Ondan sonra bunu herkese veriyor. Biraz, birazdan gidecekler bunlar. Bu karakter bence. Yani o çünkü bilinmiyor ne olduğu. Bir dakika arkadaşlar. Ha. Şimdi bu bu ışık şeyi değil mi? Evet, bu ışık ılı falan filan. Sonra bunu ben hiç oynayamadığım karakterlerden biri. Ben efsanevilerle pek oynayamıyorum. Bu Crow olmalı. Ve Suge. Suge bilmiyorum onun adını. O, yani onun da ismini yazarsanız güzel olur. Ben şimdi Sandy'yi alacağım.
Ve yeni karakter gelecek. Oley. Yani karakterin adını bilmiyorum. dört gün yirmi iki saat sonra gelecek. Ve ben bu karakterleri çok seviyorum. Yani otuz dört karakterim var. Şimdi kostümlerimi göstermek istiyorum. Dükkandan gösteriliyordu galiba hepsini birden. Bir dakika bakalım. Ben yani Brawl Stars'a Brawl Stars'a yeni girdiğim için böyle yani. Önce Nita'nınkiler gösteriyorum. Nita'da Nita'nın normal hali bence bu. Evet, Nita'nın normal hali. Sonra böyle bir tane kostüm var. Ve böyle bir tane kostümü var bende bunun. Böyle bir sürü şeyler var bende. Size şey göstereyim. Bende olan bir şeyler vardı ya. Nerede o? Bir dakika. Heh. Bende olan bu etiketler var. Bunları üç, e, işte üç tane var ya, mavi, turuncu mu sarı mı, mor bir, ta-, bir tane de. Onları zaten oyun veriyor. Karakter bir de şöyle kendisi veriyor. Zaten karakteri açtıkça böyle artıyor. Ee, karakterleri de koyabiliyorsunuz. Sonra böyle kutulardan falan değişik değişik böyle araba gibi, mezar gibi, hayal, yani değişik değişik şeyler çıkıyor. Bende böyleleri var. Arkadaşlar bunu ben bilmiyorum. Ünvanı her savaş için on usta seviye atılır. Bunu anlamadım ben. Bu arada Nita var burada. Ee, aslında şimdi karakterimi mesela değiştirsem. Lola'yı da çok seviyorum ben. Günlerim attığım videolardan birinde e, Lola karakterini ben çok istemiştim. Dükkanda satılıyordu. Evet, burada satılıyordu ve benim üç yüz yetmiş istiyordu ve benim pizzalarım yetmiyordu. Bu yüzden çok mutluyum. Bana bu karakter çıktığı için efsaneviden çıktı ve beklemiyordum. Bugünden galiba herkese efsaneviden bir kostüm çıkacak. Çünkü az önce abim de girmişti. Abime de efsanevi çıktı ve efsaneviden bir tane kostüm çıktı. Shelly'e kostüm çıkmıştı. Bu yüzden yani gerçekten bence herkese bugünlerin efsanevi çıkmalı. Yani iki kişiye çıkarıp kalan kişileri çıkartmamak ayıp olur. Kulübüme de girmek isterseniz kulübümün ismi kendim açtım. Abone olanlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bay yazmıştım. Diğer videodan kalma bu. Ve insanlar istiyorum. otuz tane kanalımdan birini alabilirim. Ve diğer hesaplarıma girip oradan da kulüp açıp e, sizle birlikte diğer hesaplarımdan da oynayabiliriz. Kanalın açıklaması falan burada var. Sıfır kupa olsanız bile bu, bu kulübe girebiliyorsunuz. Benle arkadaş olmak isteyenler zaten bu kulübe girebilirler. Hem de bu, e, benim şun, şunu okutursanız benle arkadaş da olabiliyorsunuz. Arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Ben de size mesela e, oyun istekleri atarım. Kabul ederseniz oynarız. Hatta videoda çekeriz birlikte. Bu yüzden beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Ee, benim bir sürü hesabım yok tabii ki de. Bazı hesaplarım var ve bu hesapların da durumun profilini değiştirmek istiyorum. Bu hesapların da her birinde oynayabiliriz. Kaydet. Evet. Ee, benim kral hesabımda oynayabiliriz. üç yüz kırk yedi kupam var. Bir de e, Rus hesabında oynayabiliriz. Medine hesabı ablamın hesabı. Asya hesabı ise abimin hesabı. Şimdi abim hesabı, onları da yani ben size yardım ederim onlarla da arkadaş olmak isterseniz. O, Medine'nin kendine ait bir hesabı var. Ona da girip bakabilirsiniz. Medine Mikailova yazarsanız zaten çıkar. Karakterlerimden en beğendiğiniz karakteri yazın lütfen. Benim en beğendiğim kız karakter e, Colette ve Lola. Erkek karakter ise Mortis değil mi? Erkek değil mi? Bir dakika bakayım. Şöyle kız kıyafetleri de giyiniyor ama bence erkek yani. Galiba erkek. Eğer erkekse bu Mortis. Bir de Edgar Frank seviyorum. Benim o zaman eski zamanlarında en sevdiğim Süper Ender karakter. Hepsinden mesela Ender'den, Süper Ender'den söyleyeyim en sevdiğim karakterleri. Ee, Ender'den Nita ve Rose. Rosa yani. Ee, Süper Ender'den Penny.
Emiz e, yani destansıdan Emiz, Lola, Ko, Ka, Ka, Colette'ydi değil mi? Colette. Evet, e, gizemlilerden Jenny'yi çok seviyorum. Mortis'i çok seviyorum. Ve efsanevilerden aslında hiçbirini sevmiyorum ama alttaki robotu biraz seviyorum. Sonsuz süper şarj olması benim çok mutlu etti bu arada. Şimdi şöyle e, bir şey diyeyim. Yine e, yapmıştık bunda. Diğer videoda. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomun altına yorumlar açıksa yorum yazın ve e, yorum yazın ve bana arkadaşlık isteği atmayı unutmayın. Güle güle. Ha bir de birlikte e, kardeşimle yarışabiliriz. Kardeşimin çok güçlü karakterleri var. Birlikte onlarla yarışabiliriz.